Selam aleyküm, Yusuf Adam Ucetsin. 19. bölümümüzü sizlerimize çiçeği. Bu cünlere kışkırabilmeyiz yani çünkü boğazım ağrıyor. bilmiyorum ama sizin video seçilen bebişler. Bu cünlere libi oynuyorum. Yeni bir bir yeni bir bir mod gelip anca da bilmedim hiç. O ise Bu modu oynamışım ama demiyor hiç başa düşmedim modda. M4. Beli ilerleyici en önce de bir anlamda mod var. Biz zibili çıxır bir yerden. Neçte yeğe kadar sayır. Orada bir şey bir pusuda tapmışız. Şöyle neyin yedi bu bölümde. Şatkan olsa şatkanla oynayacağım. Oy M24. Ama Shotgun'a maram. Ama Shotgun'dan çok acı Burada bir yer de var. Gelişmiş malzeme sandığı. Belirtemişim bura ne kadar adam caner. Şimdi hiç kim gelmedi bizden başka. Bilim ve cümleler başladı. Para alıyorlar. Oy emin tamdı. Burada kutu gördüm. Oyunda haritalar var. Onu bilmem kesen video kesen videoda hissettiğim yoksa yok. Harita bulan an yeni gösterir. Varsa. Onun için bu geldi. Jeton. Tank da bu. Tank'dı. Hangov xır bir şey. Bir adamımız düşdü. Naratıldı. İndi göydən gələcək. Gəl düş səsin. Çinə tay biz evvel bir yerdə varı çağırmaqcız. Da çağırmaq lazımdır özəl avtomatik dolara gəl yori. Boyuğun nə qədər oynanıram? Qışqıdamera şey edim. Səsim normal da. Video seçməyəndən əvvəl bu gün öz oyun almışam oyunu. Video başladım, başa bilmirəm. O görsən niyə o beynə daşıxdı məcəlləbirlər mə? Video çəkməyəcəydim. Gecə sual 3 işləyir, biri çəkirəm. Demə baxazm, baxdı bucuq. Bebişlərim videosu qalmasın deyə. Stokda da video var idi. Lan çüməyəcəyəm. Adamı çok köşe bomba attı. Oy bu ne de? Ben de sito eğlenirim modu. Adam var. Aga be. Öldürsün hemen 300 fm mi ve Rezidiv diliyeli indi öldürün lan öldür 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 öldürdüm. şimdi de bakın bu sizin bile bile öldüm. Çünkü görürüz bu iş sana. Tabi efendim. Hayırdır. O oldu mu yeteri geri çetir. Mara çetim. Bakın bakın oğlana. Gidey bura. Hop. Power plant tarafı. Skar verecek. Du oynasaydım rushlardım hiç ama 1'e 400, 2 komanda varsa 1'e 800 oynayacağım orada. Ben niye doğu cirmedim bu cunu da bilmiyorum oraya. Şey burada aşağıda. Oy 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 burada lootlanmıyor. Oh burada sandık var. Yine AK ölsen de götürürüm ben. Bunu da at çıktığında belki videoda değil o videoyu yarıda çestim ve indi oynadım bir de oynamadım aa kayda çift Citt götürey sis götürey Allah ben yani yakışır yaxşı gelmişim Amuri f altı Oman ben öyle düşürdüm ya da ben adam mı düşürdüm Yakış oldu ölmez. Uzatılmış mı var? Bir yana el ayırandan başka hamısı ölüp komandada? Tam öldü, tam öldü bu defa şey. En yakın bilmiyordu de. Tezem oldu. Te yerden gelmek var. 3 seferdiler orada. Sağda biri var. Hmm, bayağı yerdim. Bu cinsesi stokta bir videom varydı. Hiç bu 3-4 cinsiyetinde stok var. Ama ki bir videoda seçiminde. Size video seçmeden kalabilir Hop. Arkada bir M24 var. Bunu öldürüp M24'ünü de götürmeyi istiyorum. hop, hop. 22 jest onun var. Heç alınmır. Şatqan gəlsə, şatqan öldürəcəm. Heç. Evet. Lootum yaxşıdır. Oy, şatqan. M462-dən dəyişək. Bunu at. Bunu götür, bunu at, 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 bunu at, bunu götür, at, cülle, ay da yoktu cülle, Bunu götüre, bir banda götürüm, burada ne gördüm, yine bu cüce tutma tıskletinden. Cütunum çok dışarı şey alabilirim. M4, ama almayacağım. M4 almanın nevesine, size bakın. Aferin. 3x'i, 3x'in yattığı yere. Oyun bir indik, ol, gör. Daha şey bilmedim. Şimdi olanı gördünüz, onu bir düzelimlere düzeltse her defa olur, bir şey yaratan da. Oyun shipyard'ı yine verdi. Ve öldüğüm bir. Neyse, command'ı Bir enerji de dedim alana. Hmm. Hmm. Bizim adımlar Celinler Biz de Ceyda'yım Başlı olsaydı kameradan yıkardım ama bunu Başında mı yoktu Burada bir de kutu gördüm da atay. M24'e bakalım. Haydi M4 çıktı. O dikey. Götürdü dik. Dikey tutma bakalım. Biz cülle de götürüyorum. Çünkü uzağa vuracağız. Oy alan gelir. Burada bayağı unut bayağı var oynayacağını görmüştüm. Bu yüzden sata. Dipsi götürmedi şatkansı. Otomatik kaçmanı saçmış ama bağlamış ama. Önce otomatik kaça bilmem. Cem mağazını tık tık edeyim. Kısa yol elememişim. Bunu götür. Sandığı gördüm. At. Ne gidiyorsun geldi? 60, 64. Komanda düşecek üçüncü adam. İkinci adamsa çit bastı çatar. Hı, tatlı. üçüncü adam anca çitten gelir. Bandaj var bizim adamlar. kulağımın adam var. Lan gelin bize short ile gösteririz mi? Odum düştü. Lütfen Yusuf. Hemen verdi. En sevdiğim şeydi bu çil sandığı. Oy! çok sefer edeyim. Bondaj bas. İptal. Gel bura. Eyalı. Hadi bossu 10 nefer kalır. Oraya gün sağda. Bizim adam metiçli için alıştırıyor. Adamın kruzası var. Bizim de şatkağımız ve elimiz var. <laughs> Hop. Görmüşem sen bebiş görmüş. Yo, alan oynayacağım. Yok alan oynamayacağım. Olay gözleyesem. Adam var burada. Yerim berbat. Gerer ben sağda sağda yok solda oynuyorsunuz. Bilsem ben de alamacı derdim. Hı, bizim adam geldi ya Aydın'a sol çok da yakışıyor. Bunu da raşlayacağım. Ha, düş. Her <laughs> bot bulmuştu. Sorulacak Bir Ne kadar dağdağım Ne çelik şatkan Üçüncü oldu Ben ölüm tekrarıma bakacağım. adamı çok vurdum Bir yese 3 payda atmışam Burda onun canı azdı. azdı Bir canı kaldı bakayım neyini yiyecem Ayrıca Groza'yı kesmesin. Oyun son gülden saymıyor? Yoksa öldürmüş anasını adamı. Devam et. RPS'e cüz oldu. Platin'le de yaşanıyor. 2'leş var adamın, 1. oldu. Bayağı da 7'leşmiş adam var. Hasarıma bakın. 334 puan 68.3 onu da bu videonun burası sonuna geleneği Kanalıma abone olun beğenmeyi yorum yazmayı, buradan alın bildirim butonuna basmayı unutmayın benim şey için mi bizim tarzımızda sağ olun